Merhaba sevgili anneler. Bugün size bebeklerimizin altıncı yedinci ayından sonra emeklemeye başladıkları dönemde ev içerisinde güvenliğe nasıl almalıyız? Bazı bilgiler vereceğim ve bazı ürünler göstereceğim. Ee, en büyük sıkıntılarımızdan birisi emeklemeye başladıklarından sonra gidip hemen bir çekmecelere el atmak, farklı e, zarar verecek yerlerde kendilerine zarar vermesini korumak amaçlıyla birkaç ürün göstereceğim. Öncelikle e, kapı koruyucularımızdan bahsetmek istiyorum. Şu şekilde bir ürünüm var elimde. Hatta sevimli de duran bir şey. Hemen böyle peluştan şu şekilde kapımızın kol kısmının üstüne geçtiğimiz zaman bu kapı tutucu özelliği sağlayacak. Kapı çarpıp işte eli sıkışmayacak, kapıyı itip kendisi arasında kalmayacak. Bu çok güzel bir ürün. Bunda çok farklı figürler de var. Hatta ben şöyle bir iki tanesini de göstermek istiyorum size. Bakın bu şekilde tercihlerimiz de olabilir. Bundan sonra hemen masa köşelerimiz. Bunlar çok önemli. Şöyle kesici köşelerin sivri köşelere bakın bu şekilde dört tanedir bu ürünün içerisinde. Bir masa sehpanın dört köşesinde bu şekilde silikondur bunlar. Yumuşacık, bebeklerimize zarar vermemesi açısından. Yine şu şekilde e, çok amaçlı kilit diye geçer. Bunda örneğin bakın şurada gösterdiğim gibi çekmecelerin kapaklarına yine e, normal dolap kapaklarına geçirerek bebeklerimizin oraları böyle açıp ellerini sıkıştırmasına engel olmuş olacağız. Yine şu şekilde priz top, e, koruyucularımız var. Prizlerin içerisinde onlar hani böyle e, parmak veya herhangi bir ellerine geçen farklı bir şeyi e, sokup Allah korusun herhangi bir riske sebebiyet vermemesi için mutlaka prizlerimizin içine bu şekilde priz koruyucular e, kullanalım. Bunlar da tercihleriniz bu şekilde de olabilir. Yine bakın iki çeşit e, prizinizin içerisinin şekline göre değişebilir bunlar. Ben şöyle her ikisinin örneğini de gösteriyorum size. Yine bunun dışında klozet kapaklarımızı kapatmak için hijyen açısından bu çok çok önemli. Veya Allah korusun ilk yürümeye başladıkları anda e, başüstü aşağı eğilip merak edebilecekleri için sıkıntı yaşayabilmememiz için. Bakın buradan hemen şöyle alttan birleştiriyoruz. Klozet kapaklarımızı kapatıp güven altına almış oluyoruz. Yine hemen şöyle bir ürünümüzü göstermek istiyorum. Bu şekilde. Hatta görselinden de yakın getirmek istiyorum. Bakın pencere kilitleri. Allah korusun herhangi bir şekilde pencere açık kalmasın. Pencere kilitleri bunlar. Bunları özellikle şöyle. Yine köşe kapaklarımızın tam köşeye geldiği yerlerde bitiş noktasıyla hemen şöyle karşılıklı birleştirip o kapakları açmasını yine engelleyeceğimiz ürünler.
Hemen yine kapak, kapı stoperleri yine aynı şekilde. Az önce oyuncak şeklindeki gösterdiğim ürünlerin biraz daha farklısı. Hemen şurada görmüş olduğunuz gibi bunları geçiriyoruz. Kapımız çarpmıyor. Elleri kapının arasında kalmıyor. Eğer istersek bu ürünleri bakın şu şekilde e, setler halinde de alabiliriz. Hemen onu da yakından size göstermek istiyorum. Şöyle bir set de tercih edebilirsiniz. Bu setin içerisinde iki tane priz koruyucusu, iki tane dolap kilidi, iki tane kapı stoperi, bir adet dörtlü e, sehpa köşe koruyucuları da bulabilirsiniz. Yine bunların yanında hemen şöyle bu elimdeki gösterdiğim de yine size dört artı bir setli bir üründür. Bunun içerisinde de yine hemen şuradan göstermek istiyorum. E, priz koruyucusu var. Yine köşe koruyucusu var ve kapı stoperi koruyucusu var. Bunlar mıknatıslı çekmece kilidi diye geçiyor aslında. Karşılıklı birbirine mıknatıslı. Bu ürünümüzü yine e, sitemizden daha net inceleyebilirsiniz. Mıknatıslı çekmece kilitleri diye geçiyor. Tekrar söylüyorum. Yapıştırma değil, mıknatıslı olanlar bunlar. Yine bir farklı mıknatıslı çekmece kilidimiz yine aynen şu şekilde. Bakın hatta şöyle gösteriyorum size örnekten görebilmeniz açısından. Şu şekilde karşılıklı koyuyoruz. Mıknatıslı olduğu için direktmen kilitliyor. Yine kemerli olan dolap kilitlerimiz var. Bunların orta kısmı bakın şu şekilde kemerlidir. Ee, burada tuşu var. Aynı bebek arabasının kilidini bu şekilde tık oturtup açtığımız gibi bunların altında yapışkanları var. Bakın dolaplarımızı bu şekilde karşılıklı yapıştırıyoruz. Buradan şu kilide bastığımızda zaten burayı tamamen açacaktır. Kordonlu çok amaçlı kilit diye geçiyor bu elimdeki gördüğünüz. Bunun içerisinde dört tane var bu arada, bu şekilde görüyorsunuz ama iki bir tarafta, iki bir tarafta, dört adet ürün var içerisinde. Yine hemen şöyle, bu da çok önemli. Fırın ve ocak düğme kapaklarımız var. Ee, bebeklerimiz, hani bebek de demeyelim, bu grup çocuk grubuna geçer çünkü. Ee, atıyorum ocağın herhangi başlıklarımı ellemesin, yapmasın. Bakın şu şekilde kilitleri var. Ocakların hemen düğme kısımlarının başına geçiriyoruz ve güvence altına almış oluyoruz. Yine buradan şöyle bakın ben göstermeye devam ediyorum ürünlerde. Bu şekilde yine farklı ürünlerimiz farklı setler şeklinde de tercih edebilirsiniz. Yine priz koruyucular, kapı stoperleri, çekmece kilitleri. Yine şu şekilde çekmece kilitleri. Fark etmez hangi modelleri seçersek seçelim ama bakın kısaca bir üstünden geçiyorum. Kapı stoperleri, çekmece kilitleri, dolap kapağı kilitleri, klozet kapağı kilitleri, Ee, özellikle priz kapakları. Lütfen bunlar gerçekten çok önemli. Mutlaka bebeklerimiz yedinci ayında, sekizinci ayında ne zaman ilk emekleme dönemine başladıysa, bazı bebekler altıncı ayında da emekleyebiliyor. Bu bebeğin birazcık e, gelişimine göre de değişiklik gösterebiliyor. E, bu süreçlerde mutlaka elimize bu ürünlerimizi alıp hazırlayıp e, bebeklerimizi güvence altına alalım.